Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, size şimdi benim yaşadığım bölgedeki denizi gösteriyorum. Bu da benim yeğenim. Evet, denizin kıyısından denize doğru yürüyorum. Elektrik kablosunda kaçak var arkadaşlar. Filipin için normal. Heh. Name is Lance. İsmi Lance. Bu gece ve yarın bol bol yüzeceğim. Hadi gelin birlikte yüzelim. Yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Son yayınladığım videolarda müzik sesinin fazla olduğunu, benim sesimin duyulmadığını yazmışsınız. Haklı olabilirsiniz ama bende her şey normal görülüyor. YouTube'da tekrar tekrar izledim. Bakın buralar oturma yerleri. Buradan insanlar denize girmişler. Hava biraz yağmurlu ama gördüğünüz gibi. Benim yaşadığım yere 10 dakika. Şöyle kamp yerlerini de göstereyim.
Evet. Görüyorsunuz. Filipinlerin her yeri plaj. Burada biraz kayalar falan var ama yine de güzel.
Bu arada
Hemen söyleyeyim. Adam buraya bu tesisi yapmış. Ücretli tabii ama kişi başı giriş 12 Türk lirası. Fiyat uygun. Şu anda bilmiyorum ama belki yatma yerleri de var. Nerede yatacağımızı da bilmiyorum. Arkadaşlar buraya geldik. Akşam kalacak yer yok. Geriye dönecekmişiz. Bir saatlik için buraya gelinir mi ya? Tabii ki kavga çıktı. Ve ben haklıyım. Bana niye daha önceden söylemiyorsun? Ben tek başıma çok iyi bir plaja gidip hem eğleneceğim hem videomu çekeceğim. Bizi getiren motosiklet sürücüsünün haline bakın. Adam bize balık pişirmeye çalışıyor. Pislik içinde her yer. Ah ah.